Ne yaptın, ne yaptın? Verdin mi şeye? Hüsam.
Ne verdim şey elli tane iş verdin, elli tane işi birden yapıyorum ben ya.
Ya sana dedim Mıstık dayıya ver dedim.
Mıs- Mıstık, mıstık dayı değil lan bu, bu Hatice teyze la bu.
Hatice teyze mi? E tamam o da olur ya. Hatice teyze de bilir işini.
Hatta Hatice bacı, teyze değil. O kadar yok yaşı.
Hatice bacı. He, tamam. Ona ver oradan sarmaya başlasın. Yapabildiğini yapsın Hatice bacıyı çok yormayız.
O ben bir etrafını yaptım bakalım, o da öbür taraftan gider herhalde ya.
He, o zaman herkese
Şarkı söylemek lazım avaz avaz.
herkese şarkı söylemek lazım. O zaman herkese selamlar.
Herkese evet.
Herkese evet. Evet evet.
Ha. Aha. Ana ne oluyor lan? Ben de diyorum niye bu kadar hızlı gidiyorum?
Diğer tarlamızı sürelim, ekelim, sıkıştıralım, gübreleyelim. Çok işimiz var ya. O kadar işimiz var ki işimiz başımızdan aşkın.
Yok.
Bir şey soracağım. Biz <laughs> diğer tarladaki darının olduğu e, tırı getirdik mi? Yok.
Dur orada kaldı.
Tır orada kaldı.
Getiririz ya.
Bugün günlerden pazartesi. <coughs>
Bugün günlerden cumartesi.
Yürürüm. Hı hı. Bizim için, benim için pazartesi sendromlu. Yürürüm gecenin üstüne. E salarım işlerimi.
Salarım. Salarım köpeklerimi.
Top işleri.
Salarım.
Evet. İyi takılıyor orada.
Boynuma dolarım.
<laughs>
altmış euro aldı lan Galata bak ya.
Sıkıntı değil ya. İşçinin hakkını vermek lazım.
Bana niye vermiyorsun?
Köyün yarısı senin, yarısı benim ya.
Yürü git lan.
Hesaplarımız ortak değil mi?
Ya anca senin hesaba çalışıyoruz işte.
E, senin kel simulator ne oldu? Duruyor. Hiçbir şey yapmıyorsun. Ondan sonra bana kızıyor.
Benim, benim vaktim mi var çocuk Allah aşkına ya.
Benim çok. Şu aralar evet. Şu aralar çok. Yalan söylemeyeyim. Şu aralar vaktim var.
İkimiz birbirimizi gazlıyoruz ancak bu kadar yapabiliyoruz anasını satayım. İki gün üç gün burayı çek. İki gün üç gün orayı çek. Nasıl olacak?
Sen de haklısın.
Yani bana duble oluyor kanka o zaman. Anlatabildim mi?
Anladım anladım.
Ha, o yüzden vaktim yok yani.
Sana duble. Bana tek. Ben tek buçuk severim ama aynen.
Tek buçuk.
Tek buçuğu da bizim Kayhan iyi bilir ama Kayhan da bu aralar hakikaten hiç videoları falan takip etmiyor yani. Dur ben bir arabayı ona yürüyeyim.
Ayhan'a mı yürüyeceksin?
He. <laughs> Yürürüm gecenin üstüne.
<laughs>
<laughs> Lan bugün ayağıma nasıl kramp girdiyse bacağım şişmiş ya.
O kramp değildir lan. Bir şey girmiş oraya.
İşte kramp girdi.
Bir şey girmiş oğlum oraya.
Başka ne girecek?
At sineği.
<laughs> Sineğim. Bak iyi alamadım. Tarlanın her bir yerini değerlendirelim. Ana ben de diyorum neyi unuttum Uğur.
Neyi unuttun?
Biz konuştuk ama ben yapmışım gibi hareket ediyorum. Ayarlar.
Hmm.
Ee, yabani ot. Yabani ot şurada mıydı? Hacim macim değil. Dur. Araç.
Yardım bu değil, bu değil. Para, sıcaklık, alan, radyo. Şurada mı? Mevsimsel, sabit, ekin tahribatı, periyodik saban, kireç, yabani ot. Artık açık. Ne güzel tavaf ediyorsun sen oralara bakayım.
Ya buraları düzelttim kanka. Zorlanmayalım diğer turlarda diye.
Ee, ben de bir tur attıydım şu öbürünün etrafında.
Hmm. Oradan bir çekil. Ha, dur ya da.
Çıkayım mı?
Dur orada dur. Şimdi şöyle rahat rahat dön git oradan ha.
Tamam.
Ben de şuradan bir daha gireyim. Ha, orada köşe kalmış. Sen orayı da yuvarla git kanka. Ben arabayı da toparlayayım.
Tamam. Bu arada ne diyeceğim?
Ne diyeceğim?
Ee, şey var ya bizim bu sıvı gübre.
Var. Var.
Biz onun hepsini almamışız biliyor musun şeyden? Bir kısım hala duruyor orada.
Al Allah.
He. Çok sıvı gübremiz varmış.
Alırız.
Onlar da dükkanla çekeriz.
Şimdi Hatice bacı ne yaptı la?
Cebacı takılıyor ya.
Bizim ayçiçeğini dalmamıştır inşallah. Ben ara aldım oraları da.
Yok orayı orayı dalmaz ya. Dalsana bir şey olmaz ki dalsa da. Ekin tahribatı kapalı.
Sarıcı ya.
Yine bir şey yapmaz.
Yapmaz deme.
Şansını dene.
Geçenlerde yaptı ya bir şeye.
O şeydi. Kültivatörle dalmıştı ona. Şöyle tırmıkla.
Ha. İşte sarıcıda da yapabilir.
Yo yo sarıcıyı ben daha önce denedim. Yapmıyor.
He. Daha önce ben daldım diyorsun.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı, evet. Hı hı.
Hı hı.
Üş. Hı hı, üş. Hı hı, herkese evet.
Ne nazlandı be o. İki saattir duruyor orada.
Kim o?
Hatice bacı. Ne yapıyorsun?
O o o kanatları kaldırmış oğlum, o işini bitirmiş.
Hat- Ana.
San- Ne yaptığını bilmiyor.
Okey. Madem işini bitirdi. Biz yeni iş verelim.
İşini bitirdiğini sanıyor.
Yeni iş verelim. Azıcık da böyle gitsin gelsin.
Ne oluyor ya? Kasılıyor.
Neden?
Neden?
Geçenler GameGen inanılmaz kampanya yapmış biliyor musun bilgisayarlarda?
Bilmem. O kim?
Benim bilgisayar aldığım site.
Hı, iyi yapmış.
Bayağı yirmi yirmi iki bin liralık şeyleri, makineleri on beş on altı bin liradan vermiş.
Versin versin. Kampanya iyidir.
İşte alacağın zaman aslında oradan denk getirirse bu.
Ben kanka sana telefonda bahsettiğim durumlar
Hı hı. Biliyorum biliyorum.
benim şu anda hiç oralara
Devam et, devam et.
devam ediyorum. Ezip geçerim o zaman. Aha da aha da aha çekiyor mu lan seni?
Allah ezdi geçti. Aha. Yok ben geri geri gidiyorum.
Şu zincir modunu indirek de bir ara çekiştirme yapak lan. Millet seviyor onu.
Ya abi ben de sevmiyorum o olayı ya. Niye çekiştiriyorsun?
Ben de sevmiyorum.
Ne lüzum var abi?
Şey TikTok canlı yayın TikTok canlı yayında çekiştirek.
Güzel güzel oynuyoruz işte. Benim canlı yayın hakkım bitti. TikTok'ta artık canlı yayın açamıyorum.
Niye?
Mesaj geldi. Çok uzun zamandır canlı yayın açmadığım için. Çocuklar yazıyor oradan abi canlı yayın, abi canlı yayın diye de ben de hepsini YouTube'a yönlendiriyorum. Diyorum ki canlı yayın açamıyorum. Şurada bir lokma kaldı, onu bir alayım.
Lokma.
Lokum. Bir lokum.
Türk İş Talent.
Lokum. Lokumda boncuk buldum.
<laughs>
Evet. Hı.
İyi bak oraları hallediyor bayağı.
Yine iş bit. Hallediyor da şimdi yine iş bitti sanacak.
Sansın hiç yoktan bak bayağı iş halletti. Ne yapalım?
O halletsin, onu bir de buraya salarız.
Yani oradaki açını kapatırız. Burayı salacağız da. Ha, birimiz gübreye gireriz o durumda. Birimiz şey yaparız yine.
Bakarız ya. Olay o zamana bir gelsin bakarız ya.
Hı.
Acele yok.
Acele yok, acele yok.
Hoşdur.
Bu ara şeye yaptığım, Selandra'ya yaptığım müzikler, altına bulduğum müzikler çok hoşuma gidiyor ya. Güzel oluyor müzikleri.
Hmm. Yayınladığında bakarız.
Yarın bak.
Yarın, yarın pazar.
Hı hı.
Güzel. Bu hafta pazarı iple çektim ya.
Herhalde bir sene daha uğraşırsak bizim abone bini bulur.
üç yüz yirmi üç olur herhalde.
Kaç?
üç yüz yirmi üç.
<laughs> Hakikaten bu ara şey ya. Bir kişi bir geldi dedim aha.
Bizim kesin soyunmamız lazım herhalde.
Vallahi abi. Şimdi biri var. Ben onun ismini söylemeyeceğim.
Hı.
Böyle bir televizyon programına falan da katıldı hatta böyle. Hoşlanmadım bir televizyon programına. Kendisi de bizim biraderin Güzel Sanatlar Lisesi'nden arkadaşı. Tamam mı?
Hı.
Ee, o katıldığı programdan sonra bayağı çocuk tanındı yani.
Yani onun için katıldı zaten o.
Dur, aynen. Ama şimdi bir paylaşımlar yapıyor. Ya bildiğin on sekiz artı yani paylaşımları. Telegram grubuna falan çekiyor. Telegram grubuna bakıyorsun. Hakikaten o dediğim muhabbet o noktada. Yani hoş değil.
Evet.
O, o, o bebe zaten potansiyel olan ne bekliyorsun ki yani? O programda da potansiyel oydu.
Neyse isim vermeyeceğim. Program ismini de vermeyeceğim. Ama yani oradan da tepki görüyor gerçi, oradaki kişilerden tepki görüyor. Ya çocuk normalde yok.
İzliyor mu lan?
Yani öyle paylaşımlardan görüyorum tepki gördüğünü. Ben gidiyorum sarıcıyı almaya. Şunu yıkayayım, sarıcıyı alayım. Sen de şey yap, olur mu? Ee, önce çim tarlasına gir istersen gübrelemeye.
Artık vakit geldi.
Vakit gelmedi, dur. Daha var vur vakit.
Ben baktım saate başlarken vakit geldi.
Emin misin?
Evet. Sorun yok. Evet.
Evet. Ya en azından orayı gübreleyek de ondan sonra kapatık ya.
Nereye gübreleyek?
Çimi.
Çimi çimi.
Hı hı. Burayı da hallederiz.
Çimi çimi.
Kamera arkasında ben hallederim burayı. Şunu düzene sokana kadar şuradan bir verelim bunu. Bu bir gitsin. Ha sen vermişsin işçiye geri.
Evet. Hangi gübreli gübreleyim?
O spreyle gir işte. Ya da istiyorsan öbüründe kaldıysa öbüründeki bir bitir.
Böyle dediğin.
Şey var ya, X large olan arkaya taktığımız ya da spreyle gübre, gübre, sprey gübre var ya. Sen bilirsin. Sağa bıraktım.
Aa.
Ih, kireçmiş lan bu.
Şey al hocam. Sıvı gübreyi al.
Ya bunu şimdi hallederim. Nasıl olsa rafa kendisi dizecek. Buraya boşalttığım zaman herhalde tahmin ettiğim gibi olur diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Neyle boşaltıyor lan?
I.
Boşaltmıyor.
I.
Neden boşaltmıyor?
Kontrol I D.
Yok. He. O, o alana boşaltmıyor.
Hmm.
Kime derdi ne söylesem kız.
Vallahi ben de şu tatili gideceğim günü iple çekiyorum ama
Benimki daha beş yıl sonra.
yok gideceğim geleceğim, ondan sonra benim de şey başlıyor işte.
Gideceğim geleceğim. üç hafta tatil yapacağım. Dana daha ne istiyorsun?
üç hafta değil iki hafta tatil yapacağım. Ayrıca benim iki ay tatilim var. Ama hani tatil yapma mantığında iki hafta yapacağım.
E tamam. E tamam daha ne istiyorsun?
Vallahi kankacığım bak dün e, kursa gittiğim yüzme havuzunda bizim işte okuldaki çocukları çalıştıran bir şey var. Hoca var. Her gün geliyor. Onları düzenli olarak alıyor. İlk başta beni fark etmedi. Ondan sonra dedi ki aa hocam falan dedi. Hocam nasılsınız falan dedim. Ee, iyidir ya hocam dedi, siz dedi nasıl dayanıyorsunuz dedi <laughs> çocuklara dedi ya dedi. Biz dedi iki saatte tahammül edemiyorsunuz, bütün gün ne yapıyorsunuz dedi.
Hı.
Valla senenin sonuna doğru dedim artık tahammül sınırınız kalmıyor hocam dedim. Ama dedim, bir şekilde şey yapıyoruz hani dedim, hallediyoruz dedim, hani alıştık hesabı. Vallahi Allah <laughs> sabır versin size falan diye ama yani bizim işin şeyi kısmı bu, zor kısmı bu abi. Hani yıpratıcı bir mesleğimiz var. Beden yorgunluğumuz yok. Çok fazla insanla muhatap oluyoruz ve hani tahribatı böyle yani.
Sen, işte,
Psikolojik olarak çok yıpratıcı bir meslek.
kanka beterin beteri var öyle deme.
Var.
<laughs>
Ben ben küçümsemiyorum. Hiçbir zaman hiçbir işi küçümsemiyorum. Her işin kendince bir zorluğu var.
Sen, sen kimsin küçümseyeceksin lan?
Ya ben öyle bir adam da değilim zaten bilirsin.
E, Ada, ad, neysin?
Adam
<laughs>
adam. <laughs>
Bir de vurguluyor. Adam diyor ya.
<laughs>
Ya Kaan bir git ya.
Ne var lan?
Adam a- adam.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Erotik midir nedir ya?
Kimdi la biz birine diyorduk. Aa tamam hatırladım.
Ee, <laughs> hatırladın mı?
Bizim eski şeyden aynen soy ismi <laughs> tuhaftı da biz ona <laughs> erotik diyorduk.
Evet.
İşçi herhalde devam ediyor aynen. Devam ediyormuş gibi görünüyor. Lan var ya bir ton para aldı ha.
Ne oldu?
Daha devam ediyor, bitmedi.
Ne oldu? Az önce işçinin hakkını vermek lazım da şöyle de böyle de şov yapıyordun.
Yine de işçinin hakkını vermek lazım. İşçisin sen işçi kal. Giy dedi tulumları.
Keri tulumbalar.
Yine yarım yamalak bırakmış orada. Ben şimdi bunu işçiye vereyim bence. Ben gideyim orayı bir düzelteyim. Tamamlayayım. Şu sekiz S'i de biraz kullanayım. Ne yapıyorsun? Geri geri gidiyorsun falan. Kendi kendine takılıyorsun ya. Angus. Ampır ampır davranıyor.
Hı.
Hı. Burayı da ekememişiz zaten. Bir tarafı boşta kalmış.
Memduh Başkan. Evet. Neredesin lan?
Şeydeyim. Ee, ilk, ilk ektiğimiz.
Neredesin lan derken sesin çıkmıyor. O yüzden ona dedim neredesin lan diye.
Ha. Ha. Bitirdi mi sen gübrelemeyi?
Yo, çimi gübreliyorum. Gübrele gübrele gübrele.
Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası da çıktı. Kızım evde yok dedi. Vay vay aman aman. Aman aman aman.
Eman eman.
Aman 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 aman. Limon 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 limon.
<laughs> O neydi ya?
Köçek vardı ya bir tane.
Hatırlayamadım.
Köçek vardı ya la. İki buçuk beş yedi buçuk on diye sayıp duruyordu Instagram'da.
Ha tamam, şimdi hatırladım.
Limon limon limon.
Limon limon limon.
Allah. İki buçuk beş yedi buçuk on. Tamam, burayı gübreledim ben.
Tamam.
Hadi artık yeter.
Tamam, ben geri kalanı kamera arkasıyla halledeceğim.
Yem yemek yiyek hadi.
Şurayı bir bitireyim. Bir, iki sıra kaldı burada. Öbür tarafta şu an işçi takılıyor zaten.
Ben gübreyi oraya götürüyorum.
Tamam. sekiz S'te bir yıkayalım ya. Her tarafı toprak çamur oldu işi bittikten sonra.
Ben özellikle yıkamak istemedim la sekizisi.
Niye?
Öyle çamurlu mamurlu güzel görünüyordu.
Emektar ya. Ama seviyorum ben bunu. Sen mi durdurdun işçiyi?
Yok la, ben kendim yanlışlıkla kendim işçiye verdim.
Ha.
Dedim şurayı da bir şöyle dolanayım. Hızlı hızlı.
E buranın işi bitti aslında.
Çık. Ben giderim Batu bana Batu'nun batağı.
Penceremden içeri al beni otağına.
Hadi artık yetmiş beş saat oldu video ya.
Oğlum yetmiş beş saat olmadı da ben de seni bekliyorum şu an. Benim işim şimdilik bitti. Ben geri kalanını kamera arkasında halledeceğim.
Halledeceğim. Benlik problem yok.
Halledeceğim. Sen hadi azıcık takıl. Geldim.
Nereye geldin?
Senin yanına.
Hani yoksun. Ha geliyor.
Hop. Beni de gübreleyeceksin la.
Uçan çiftçi.
Aha. Yanımdan gübre geçti. Aha. İçine daldım. Aha. Arkadaşlar like atın, yorum atın. Kanala abone olun. Biz de mutlu olalım.
Kanale. Kanale. Kanale abone olun kanale.
Kanale sana kanalize olmak istemiyorum Uğur.
<laughs> Kan, kan, kanale amel, a- amele olun kanala.
<laughs> Abone a, a, kanala amele olun.
Kanala amele olun.
Bu da şey oldu. Kendinize de iyi bakın. Aydın. Görüşürük.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Baş baş.